Herkese merhabalar arkadaşlar. YouTube kanalıma, evime hoş geldiniz. Bugün mangal tadında tavuk yapıyoruz arkadaşlar. Böyle mangal sevenler mutlaka bunu denemeli diyelim. E, gerçekten aynısı birebir oluyor. Dışarılarda e, uğraşmaya hiç gerek yok. Zaten havalar da artık soğudu. Ve mangallarda zaten yakma yerleri de çoğu yerler yasak olduğu için. E, dediğim gibi böyle tavuk seviyorsanız, mangal seviyorsanız mutlaka bu tarifi denemenizi tavsiye ederim. Dışarıdakiyle aynı birebir lezzette tadında diyebilirim. Şöyle benim bir kilogram kadar kanat üstü, aslında kanat olarak geçiyor. Tavuk etim var. Bir güzel yıkadım, aslında yıkanmaması gerekiyor diyorlar uzmanlar ama ben kıyma ve eti yıkamıyorum ama tavuğu yıkıyorum maalesef. Ee, çok ellerden geçtiğini düşünüyorum. Ee, şöyle yıkadım bir güzel, tüylerinden de arındırdım. Ee, ve şöyle her iki tarafına çizikler attım arkadaşlar bıçağımla. Her iki tarafına kestikten sonra şöyle içerisine sosun tamamen daha iyi alması için mutlaka sizler de çizikler atın. Şöyle iki yemek kaşığı dolu dolu e, yoğurdumu ilave ettim. Kekiğim var, bir tatlı kaşığı kekik, bir tatlı kaşığı kadar toz biber, acısı ve tatlısı. Ardından üç dört diş kadar da sarımsağımı tuzla iyice ezdikten sonra ilave ediyorum. Şöyle yarım yemek kaşığı kadar biber ve domates salçası ilave ettim. Çok ilave etmedim. Bir tatlı kaşığı kadar dolu dolu da bal ilave ediyorum arkadaşlar. Bu çok güzel kızarmasını sağlayacak. Emin olun ki o bal tadını almayacaksınız. Mutlaka böyle bu şekilde deneyin. Mangalcılar bu şekilde yapıyor arkadaşlar. Ve gerçekten çok lezzetli oluyor. Mutlaka böyle mangal seviyorsanız evinizde mangal tadında tavuk yapabilirsiniz. Şöyle bir güzel e, avcarlıyorum bu şekilde. Hepsinin birbirinin içerisine iyi bir şekilde geçmesi için. E, bu sosun içerisinde mutlaka iki üç saat beklemesi gerekiyor arkadaşlar. Mutlaka sizler de böyle üç dört saat bekletin arkadaşlar. Benimki hemen hemen beş saat falan beklemişti. Ne kadar bekletirseniz o kadar lezzetli olur sosun içerisinde. Şöyle tüm sosu her tarafına yaydıktan sonra üzerine böyle yarım çay bardağı kadar sıvı yağ ilave ediyorum. Mutlaka sizler de ilave edin. E, kendinin yağı olabilir ama şöyle ekstra da birbirinin içerisine geçmesi için tamamen lezzetin sıvı yağ ilave ediyorum arkadaşlar. Yarım fincan kadar.
Tavuklarımı temiz bir kabın içerisine alıp üzerini güzelce streçliyorum arkadaşlar. Tamamen hava almayacak şekilde. Sonra da dolabımın alt bölümünde saklıyorum. Şöyle dört beş saat kadar benimki beklemiş oldu. Sizler de ne kadar bekletirseniz o kadar güzel sonuç alırsınız. Bu şekilde dolabımın içerisine yerleştiriyorum. Tavuklarımı streçlediğim kabın içerisinden çıkardım. Yağlı kağıt serdiğim fırın tepsimin içerisine yerleştirdikten sonra iki yüz derecede pişirdim arkadaşlar. Şöyle dikkatli bir şekilde, e, kontrollü bir şekilde mutlaka sizler de pişirin. E, pişmiş halleri de bu şekildeydi. Gerçekten çok güzel, parmaklarınızı yiyebilirsiniz. O derece güzel bir, e, mangal tadında tavuk oldu arkadaşlar. Dediğim gibi dışarılarda gezmenize hiç gerek yok. Mutlaka bu tarifi yapmanızı tavsiye ederim. E, yanına böyle bir ayran, e, ve pilavınızı yaparsanız, bir de salata yaparsanız gerçekten çok güzel bir tarif. Ben o şekilde yapmıştım. Şöyle sizler yakından gösterdikten sonra videomu sonlandırıyorum. Şimdiden yapıp deneyecek olan herkese kolay gelsin.